Bugün Türkiye'deki en ilginç restoranlara gidip hakkında yapılan yorumları test edeceğim ve gerçekten ilginç temalara sahipler mi hepsini tek tek inceleyeceğim. Ama tek kuralımız yaptığım bütün yorumlar dürüst olmak zorunda. O zaman hazırsanız ilk restoranımızla başlayalım arkadaşlar. Çok uzun bir yolculuğa çıkıyoruz, hemen gitmemiz lazım. İlk restoranımız bir anime kafe. Türkiye'de anime kafe olduğunu bilmiyordum ve bu beni bayağı şaşırttı. Hatta cosplay kostümlü arkadaşlar bile çalışıyormuş. Bunu ben söylemiyorum. Instagram'daki gönderilerini de o şekilde gördüm. İçeri ilk girdiğinizde sizi anime kostümlü bu arkadaşlar karşılıyor. Açıkçası kapıdan içeri girdiğim anda böyle bir şeyle karşılaşmayı beklemiyordum. Mekanın iç tasarımı tek kelimeyle müthiş. Kocaman bir anime figürü ve Asya kültürüne ait bir sürü şey var. İçeride sanki kendinizi Japonya'da bir kafedeymiş gibi hissediyorsunuz ve burası konsept konusunda kesinlikle testi çok hızlı bir şekilde geçti. Arkadaşlar içeride Labubu buldum. Gerçek değil ama bayağı benziyor Labubu yani, baksanıza. Oha. Bu arada içeride sadece böyle kafe bölümü yok. İçeride anime alabileceğiniz, Japon atıştırmalığı alabileceğiniz, figür alabileceğiniz, kıyafet alabileceğiniz her şey var yani. Çok geniş bir yelpazesi var. Ben aşırı beğendim. Mesela Ediz'cim şu an sana buradan üstünde güzel bir anime kız fotoğrafı olan tişört beğenelim istersen, gel benimle. Sana ne kadar versem buradan aldığım bir tişörtle bir gün geçirirsin.
10.000 falan.
Bu arada umarım bu figürlere dokunmak yasak değildir. Yani eğer yasaksa şu an bütün figürleri tek tek elliyorum ve çok büyük ayıp ediyorum. Dükkanın her yerini didik didik inceledikten sonra bu şapkayı buldum ama alıp almasam mı çok kararsız kaldım açıkçası. Çok bilmediğimiz için bize ne önerirsiniz burada, ne yiyebiliriz gibisinden, ne içebiliriz? Hiçbir fikrimiz yok çünkü buraya dair. Yorumlarda çalışanlar hakkında çok nazik olduklarını yazmışlardı. Bence gerçekten de öyleydi çünkü beyefendi bizim için menüyü teker teker saydı ve içeceklerin içeriğinin ne olduğundan bahsetti.
Bubble tea'lerden de Naruto ya da Zoro'yu önerebilirim.
Zoro. Buraya gelmeden önce Google yorumlarda okuyordum, Zoro hakkında bir şey duydum ve Zoro'nun kim olduğunu anlamadım.
Zoro için evet.
Anime hakkında hiçbir fikrim yok.
Zoro girişteki o yeşil kılıçlı olan karakter Zoro'nun kendisi. Yukarıdaki
Aa, Zoro o mu? Evet, buna bu kadar şaşırmış olmayı beklemiyordum. Biraz abartı bir tepki olmuş açıkçası. Evet arkadaşlar, bu şekilde konuşuyorken beni pek ciddiye almadığınızın farkındayım ama ben şu an çok eğleniyorum ve yaklaşık 3-5 gündür en keyifli vaktimi geçiriyor <laughs> olabilirim. Ve bu şapkayı çok sevdim. Sanırım artık gittiğim her yerden şapka falan toplayacağım. Aşırı mutlu hissediyorum şu an kendimi bu şapkayla. İçerisi çok güzel. Sanki Türkiye'de değilmiş gibi bir kafe yapmışlar ve şu an inanılmaz eğleniyorum. İçerisi çok eğlenceli, müzikler çok güzel. Çalışanlar gayet güler yüzlü. Yani Google yorumlarda neden puanın 4.6 olduğunu şu an çok iyi anlıyorum. Sanki alışkınlar. Sanki her gün buraya bir YouTuber geliyor ve video çekiyor gibi <laughs> davranıyorlar. Bu arada içeride satılan yemeklerin çoğunun ismini bilmediğim ve ne olduğunu da bilmediğim için neredeyse her şeyi sipariş verdim ve bizi bayağı deneyecek şey bekliyor <laughs> arkadaşlar. Kısa bir süre bekledikten sonra siparişlerimiz geldi. Hem de cosplay yapan arkadaşlar getirdi ve biraz ilginçti. Yani eğlenceliydi aslında, emin olamadım. İlk olarak Zoro'yu tadacağım arkadaşlar. Bubble tea çok seven biri değilim biliyorsunuz, içindeki topçuklar midemi bulandırıyor ama bunu sizin için yapacağım.
Bu arada çok güzel tadı. Bayağı güzel tadı var. Ben şu an bir bubble tea'ye ısındım arkadaşlar. Normalde çok beğenmezdim ama o tatlılığı, fresh'i falan çok hoşuma gitti. İkinci içeceğimiz adını unuttum, bu bubble tea. İçeriğinde bunda ne olduğunu bilmediğim için tadını gerçekten çok merak ediyorum. Aslında beyefendi içeriğinden bize bahsetmişti ama dikkat sürem ve hafızam çok kısa olduğu için hemen unutuyorum. Tadı Cool Lime'a aşırı ama aşırı benziyor. Ama fena değil, güzel. Cool Lime gibi. Sıradaki yiyeceğimiz bu mochiler. Bunun ne olduğunu bilmediğim için internette ne olduğunu araştırdım ve buymuş kısacası. Bakalım tadı nasıl? Beynim dondu şu an. Buzlu ve soğuk bir şeymiş. Şu an dişlerimi hissetmiyorum, beynimi hissetmiyorum. Ama tadı o kadar iyi ki. Az önce böyle yediğim için beynim donmuştu. Niye tekrardan bu hatayı yaptığımı gerçekten bilmiyorum. Arkadaşlar sıra en heyecanlı olduğum kısma geldi. Bu dünyanın en tatlı gözüken tatlısını tadacağız. Ben bunu yemeği en sona sakladım. Çünkü bunu yerken büyük ihtimalle vicdan azabı çekeceğim. Bu kadar şeker gözüken bir şey yediğim için. O sırada kanka her gün hamburger gömüyorum. Gerçek bir canlı yiyorum. Gerçekten. <laughs> Bu açıdan bakarsak o zaman hamburger de yememem lazım. Tadı güzel, aynı muhallebi gibi pirinç unlu bir muhallebi tadı geliyor bence. Bir tık tavuk göğsünü de anımsattı bana ama okey, gayet gider. Üstüne böyle çikolata sos döksem fazla mı saçmalamış olurdum? Evet, sanırım bu kötü bir fikir olurdu. Neyse, bu mekan lezzet konusunu geçtiğine göre 3'te 3 yaparak burayı geride bırakıyoruz. İlk restoranımız kafemizden çıktık ve bugün gittiğimiz bütün restoranlara 10 üzerinden bir puan verip oylama yapacağız. Ve gün sonunda en çok puan alan bir kazanan olacak. Ödülüm yok çünkü ben Mr. Beast değilim yani. Kazanana bir tane Lamborghini veremem. Yapacak bir şey yok. Neyse, benim bu kafeye puanım kesinlikle 10 üzerinden 7. Oo, size fake attım. Hani 9 vermemi falan bekliyordunuz değil mi? Neden 10 üzerinden 7? Şöyle söyleyeyim size. Bir yemek yok. Karnınızı doyuramazsınız. Sadece menüdeki seçenekler bubble tea'ler ve gördüğünüz tatlılar. İçeride yapılan noodle'lar, ramenler de beklerdim. Güzel olurdu gerçekten. Bunlar olsa tam olurdu. Ama işte olmadığı için eksi puanı oradan kırdım. Neyse, bugün gideceğimiz diğer restoranlar için çok heyecanlıyım. Ama diğer restoranlar İstanbul'da değil ve Murat Kurtaran kanalında şu an bir ilk yaşanıyor. Bir video içinde birden fazla şehre gidilecek. Baba parayı buldu. Görüyorsun, şapka da aldı kendine. Gelin benimle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci restoranımız için trene atlayıp Ankara'ya yola çıktık. Bu benim ilk tren yolculuğumdu, zaten yüzümden de heyecanım belli oluyor gibi. Hello, merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Şu anda sizlere Ankara'dan sesleniyorum. Bu arada Ankara için ilk izlenimlerim gayet güzel ve tatlı bir şehir. Taksiciler anlamadığım bir şekilde fazla kibar çünkü İstanbul'da biz buna <laughs> alışkın değiliz. Neyse, bugün buraya Ankara'ya gelmemizin bir sebebi var. Çünkü Türkiye'nin en ilginç kafelerinden biri olan Harry Potter kafeye geldik. Harry Potter'ı çok seviyorum. Çocukken Harry Potter izlemeye bayılırdım. Hatta sokakta bulduğum böyle odundan, odun parçalarından falan asa yapar onlarla oynardım. Wingardium Leviosa.
Mekana geçmeden önce 2-3 tane yorum okumak istiyorum size. Harry Potter hayranları için dizayn edilmiş bir kafe ancak gidecek olanlar çok fazla beklentiyle gitmesinler. Kafe küçük bir fotoğraf çekilecek 3 ya da 4 köşe var. Bu kafe hakkında yaklaşık 2200 tane yorum yapılmış ve puanı da 4 üzerinden 4, bu oldukça yüksek. Yani gerçekten güzel bir yer bizi bekliyor sanırım. O yüzden çok heyecanlıyım. 10 yaşındaki Murat olsa şu an çok mutlu olurdu, çok heyecanlı olurdu. Gelmeyen çok şey kaçırır. Kaymak birası mükemmeldi. Ne? Kaymak birası var burada. Çocukluğumdan beri merak etmişimdir. Hep Harry Potter'da içiyorlardı. Elma tadı yoğun geliyor. Hayatımda içtiğim en iyi şey olabilir. Çalışanlar çok iyi ve ilgili. Uykusuz şişmiş gözlerimle bu kafeye gidip test etmeyi çok istiyorum. Gelin ben.
Kafeye ilk girişte hoş geldin büyücü yazan bir giriş kartı sizi karşılıyor. Ve içeri ilk girdiğim anda bayıldım. Çünkü her yerde filmde önemli noktaların gönderme olan dekorları vardı. Cüncüce Doblin'in heykeli, Hogwarts Express'e giden peron, çimen şapka ve Harry'e gelen Hogwarts mektuplarını bile koymuşlar. Tema konusunda bence kesinlikle 2 yıldızı hak ediyor.
Arkadaşlar ilk bakışta mekan gerçekten çok güzel gözüküyor. Birbirinden farklı harika detaylar var. Mesela masaların üstünde masa numaraları Harry Potter fontuyla yazılmış. Yani bu çok büyük ve hayat değiştiren bir detay değil. Ama benim böyle ufak şeyler çok hoşuma gittiği için bayağı beğendim. Gerçekten İstanbul'dan kalkıp 300 kilometre yolu <laughs> burada kaymak birası içmek için geldiğime inanamıyorum.
Bu kafede beni en çok şaşırtan şey ise 2020 ve 2022'de en iyi kafe seçilmiş olması. Menü ve ürün isimlerini tamamen temaya uygun yapmışlar ve bu hoş olmuş. Birazcık garip dursa da.
Karar veremedim. Sizden yardım alabilir miyim? Ne önerirsiniz bilmiyoruz çünkü.
Zaten menüde hepsinin içinde ne olduğu yazıyor. Damak zevkinize göre oradan seçerseniz daha güzel olur.
Evet, sanırım aslında pek de ilgilenmek istediklerini söyleyemeyeceğim. Neyse, siparişimizi verdikten sonra bekleme süresi oldukça fazlaydı. O yüzden hizmete benim puanım yarım yıldız olacak.
Arkadaşlar sunum bence bu arada harika gözüküyor. Baksanıza. Ama ilk olarak benim en çok merak ettiğim şey tabii ki de bir kaymak birası olduğu için kaymak birasını tatmak istiyorum. Gerçek kaymak birasının tadı nasıl olur hiçbir fikrim olmadığı için şu ana kadar içtiğim her kaymak birası benim için güzel olacak normal olarak.
Kaymak birasının tadı 10 üzerinden 5'ti çünkü biraz ekşi ve aynı zamanda anlamlandıramadığım bir tadı vardı.
Tam Harry Potter dünyasındayım şu an. Karabüyü dersinden çıkmışım arkadaşlar. Ders sonrası oturmuşum kaymak biramı içiyorum. Sıradaki içeceğimiz bu şans iksiri arkadaşlar. Bunun tadını çok merak ediyorum çünkü kulağa böyle çok güzel ve tatlı gelmiyormuş şans iksiri. Sanki bundan bir yudum aldıktan sonra hayatımdaki her şey süper gidecekmiş gibi hissediyorum yani. Ben fazla mı anlam yüklüyorum yoksa kafede içilen bir içeceğe göre muhtemelen daha fazla anlam yüklüyorum ama.
Bu içeceğe puanım 10 üzerinden 4 çünkü şekerlik içiyormuşum gibi hissettirdi. Tabii fiyatı da biraz fazlaydı.
Ne biliyor musun? Böyle eskiden tozlar vardı. Suya atıp karıştırın. Ona çok benziyor. Görselini gördüğünüz poğaçadan yediğim için refrim çok kötü halde. Bir de üstüne bunu içersem fazla şekerden ben hastaneye gidebilirim.
Üçüncü olarak üstünde Golden Snitch olan bu tatlıyı sipariş ettik. Görüntü olarak çok güzel gözüküyor. Bakalım lezzet konusunda da aynı şeyi söyleyebilecek miyim?
Hayatımda yediğim en iyi tatlılar listesinde ilk 7'ye girer. <laughs>
Şaka bir yana tadı güzeldi. Bu sizin için yenilebilir olması da çok hoşuma gitti. Tatlıya puanım 10 üzerinden 8. Dördüncü tatlımız seçmen şapka şeklindeki bu cupcake. Bunun görüntüsünü bozmaya Evet, bu gayet sıradan bir kekti. Sadece üstüne seçmen şapka koymuşlar. 10 üzerinden 5.
Bunların hepsini teker teker içmeyi çok isterdim ama eğer bunu yaparsam muhtemelen benim için hiç sağlıklı ve normal olmaz. Videonun ilerleyen kısmında başka restoranlara da gideceğimiz için kendimi tutmam lazım ve bunların hepsini yememem lazım. Ama şunu diyebilirim.
Bu restoran lezzet konusunda bir yıldız hak ediyor bence. Çünkü tat olarak çok şaşırtmasa da sunum konusunda gayet başarılılardı. Sıradaki restoranımız için çok heyecanlıyım çünkü Ratatouille filmini izlerken o an filmin sahnesinde hangi yemek varsa onu önüme getiriyorlar ve ben de deniyorum. Ama burası saat akşam 8'de. Oldukça fazla boş vaktim olduğu için ben de buraya kadar gelmişken şehri gezmeye karar verdim. Anıtkabir'de Atatürk'ü ziyaret ettim ve bu hayatımda ilk defa Anıtkabir'e gidişimdi. Oldukça duygusal bir yermiş. Bayağı beğendim.
Selamlar, selamlar. Şu anda Ankara'nın neresinde olduğuma dair hiçbir fikrim yok. Son restoranımıza gidiyoruz. Bu restoran için çok heyecanlıyım çünkü teması Türkiye'de hiç olan bir tema değil. Sadece burası yapıyor. Buranın temasını kısaca açıklamam gerekirse içeri girdiğinizde Ratatouille filmini izleyeceğiz ve Ratatouille filminde yapılan yemekleri, yenilen yemekleri gerçek hayatta fiziki olarak benim yanıma getirecekler. Önüme koyacaklar, yiyeceğim. Ya umarım ama arkada bir fare yapmıyordur. Eğer bunu bir fare yapıyorsa bu kadar tatlı olmaz. Neyse. Öncelikle gastro sinema olarak ilk deneyimimizdi. Eşimle 6. yılımız için farklı bir konsept ararken böyle bir mekana <laughs> denk geldik. Abi insanlar eşiyle 6. yılı için böyle bir mekana giderken ben de Türkiye'nin en ilginç restoranlarını gezdiğim bir video için gidiyorum. Her şey şahaneydi. Tüm çalışanlar çok samimi ve güler yüzlü. Yemekler de lezzetliydi. Herkesin bir kez de olsa hayatta denemesi gereken bir deneyim. Evet, yani sırf bu deneyimi denemek için kilometrelerce yol geldim. Bence de herkesin bir kere denemesi gereken bir deneyimdir bu diye düşünüyorum. Geçtiğimiz gün kız arkadaşımla <laughs> birinci yıl dönümümüzü kutlamak için geldik. Abi burada herkes kız arkadaşıyla mı geldi? Bakın eğer herkes kız arkadaşıyla geldiyse gerçekten çok üzüleceğim çünkü içerideki ortam şu şekilde olacak. Herkes eşiyle sevgilisiyle oturuyor. Bir de yan tarafta tek başına oturan ben varım böyle. Tek başına ucube gibi oturmuş yemek yiyor. Gerçekten çok üzücü olacak. Ama ben yalnız değilim. Beni burada izleyen 1,5 milyon kişi var. 1,5 milyon kişi hep beraber gidiyoruz. Gelin benimle.
Mekana ilk girdiğimde bu beyefendi beni karşılayarak beni takip et, sana masana kadar eşlik edeceğim dedi. Size iyi bir haberim var. Salonun en güzel masası benim için ayrılmış. Perdenin tam önü ve ortasında.
Arkadaşlar ilk olarak mekan gerçekten müthiş gözüküyor ama şöyle bir sorun var. Evet, yorumlarda okuduğumuz gibi herkes arkadaşıyla gelmiş. Yani buradaki tek kişi benim şu anda ve birazcık ucube gözüktüğümün farkındayım ama yapabileceğim bir şey yok. Çünkü Türkiye'nin en ilginç restoranlarını denemek gibi zorlu bir göreve çıktım. Neyse.
Masama oturduktan sonra bu hanımefendi bize etkinliğin nasıl olacağından bahsetti.
Daha önce Ratatouille filmini izleyen var mı? Harika.
Fakat benim anksiyetemi azdıracak bir şey söyleyeceğini hiç beklemiyordum. Bana da ufak bir sürpriz oldu ve utandım.
Bu arada sevgili Murat Kurtaran da bizimle aramızda.
Evet, kimse alkışlamadığı için burada kendime alkış ses efekti eklemek istedim. Biraz ucube durduğunun farkındayım. Sunumdan sonra etkinlik başladı ve ilk içeceğim ve bu ekmekler geldi. Bu içeceğin ismini ve içeriğinin ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Ama kesinlikle tadı 10 üzerinden 8'di. Bayağı hoşuma gitti.
Bu tarifi bilmiyorum ama sonuçta bu tarif Gusteau'nun.
Haşlanmış dana işkembemiz var.
Kısa bir süre film izledikten sonra ikinci içeceğim geldi ve sanırım garson ne olduğunu anlamadığımı fark ettiği için bana açıklamak istedi. Üzerinde gizli lezzet kahramanı Remy kokladı, Colyet'in gizli sosu yazan sıvıları bu bardağa dökerek kendime bir içecek hazırladım. Aynı zamanda filmin sahnesinde de telaşlı bir mutfak sahnesi vardı ve biraz heyecanlandım. Burası beynimin %100'ünü kullandığı nadir anlardan biriydi. Üçüncü servis olarak filmde yapılan çorbanın birebir aynısı servis edildi ve arkadaşlar abartmıyorum, bu hayatımda içtiğim en güzel çorbaydı. Dördüncü serviste bu atıştırmalıkları getirdiler ve sunum tabağı bir fare kapanıydı. Açıkçası yemeği alırken parmağımın sıkışmasından çok korktum ama neyse ki hiçbir şey olmadı.
Şu yediğim en güzel şey.
Beşinci yemek servis edilirken çok heyecanlıydım çünkü filmin asıl ana yemeğini deneyecektim. Hayatım boyunca bu yemeğin nasıl olduğunu merak ettim. O yüzden bu ısırık beni çocukluğuma, bu filmi ilk izlediğim güne, tarihe kadar götürdü diyebilirim.
Başarılı olmanı istedim. Senden.
Yediğim bütün yemekler inanılmaz güzeldi. Bu restoran lezzet konusunda testi geçti. Fakat bir saat sonra uçağım olduğu için filmin yarısında çıkmak zorunda kaldım. Ama çalışan arkadaşlar bana bir poşet verip içinde not ve sürpriz var. Havalimanına gidince açarsın dediler. Açıkçası bu poşetin içindeki notta ne yazıyor ve ne dememem gerektiğini çok merak ediyorum. Hemen havalimanına gitmem lazım.
Evet arkadaşlar, elimde gizli bir paket ile son restoranımızdan çıktık ama bu paketin içinde ne olduğunu size göstermeden önce son restoranımız hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Hayatımda yediğim en güzel yemekleri yedim, bakın abartmıyorum. Kesinlikle reklam değil. Tabii ki de bunun en büyük etkenlerinden biri arkadaşlar Ratatouille'yi izliyorken olmasıydı. İçeride yemeği yerken konuşmayı ve size direkt tepki vermeyi çok isterdim ama olmadı. Çok dardı, çok gürültülüydü. Konuşsam asla beni duyamazdınız ve bu arada evet, herkes sevgilisiyle gelmişti ve bu birazcık üzücüydü. Ama yine de siz takipçilerimle karşılaştım ve içeride benimle fotoğraf çekildiniz, konuştunuz ve beni yalnız hissettirmediniz. O da ayrı bir tatlılıktı. Benim uçağım olduğu için yarısında çıkmak zorunda kaldım ve son yemek olan tatlıyı bana bir paket yaparak verdiler. İçine de not yazmışlar. Gerçekten çok tatlı. Gerçekten çok duygusalım şu an. Tatlıya bakın ya. Tatlıya bakın ya. Tatlıya bakın. O şef nerede? O şefi bulun bana. Tatlıya geçmeden önce bana bıraktıkları notu okuyorum size. Lavare ailesi olarak sunmuş olduğumuz deneyimin sonuna kadar kalamadığınız için üzgünüz. Daha geniş zamanlarda görüşmek üzere. Lavare ailesi. Ya geri döneceğim. Uçağım kaçsın, geri döneceğim. İçine çatal kaşık koymuşlar ama umurumda değil. Bakın tatlı bu şekilde gözüküyor. Bu videonun son final ısırığını alıyorum ve buradan kaçıyorum arkadaşlar. Hayatımda ilk defa bir tatlının içinde fesleğen yaprağı yedim ve bu kadar hoşuma gideceğini düşünmezdim. Daha fazla Türkiye'deki yerleri gezdiğimiz seri için abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.